Mühendisbaşı. Sana demiştim değil mi? İşte buldum seni.
Zamanın çocuğu.
O burada mı?
Mühendisbaşı!
Ama bu ses çok tanıdık. Hemen uzayalım.
Fidan mıyız biz, uzayalım? Ver şunu. Zamanın kapısını açacağım.
Yahu dedeciğim, ben de zaten aynı şeyden bahsediyorum. Bırak! Sen nereye nasıl gideceğini nereden bileceksin?
Makine benim değil midir? Bilirim tabii.
Ya bırak şunu. Hayır.
Korkunun kokusunu alıyorum mühendisbaşı. Bekle, geliyorum, bekle.
Ver şunu. Ver.
Bozdun işte. Bozdun, gördün mü? Bozdun.
Kapı kırılacak. Siz kaçın, biz onu oyalarız.
Beceriksizler.
Hocam bence şuraya şöyle şırıl şırıl akan bir dere çizelim. Yanına da şöyle küçük sevimli bir ev. He?
Savaş Hocam ne diyorsunuz Allah aşkına ya?
Risksiz bir resim diye düşündüm hocam.
Hocam emin miyiz?
Hocana güven Elifçim. Tehlikeye atılmadan gerçekleri öğrenemeyiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi. Tövbe tövbe, tövbe tövbe.
Hocam ne oluyor?
Salih, elin nasıl?
İdare eder.
Arda, bu hareket sana bir yerden tanıdık geldi mi?
Ellerine sağlık Nasuh. Sana da afiyet olsun canım.
Şşş! Ya sen de arkadaşın gibi bayılsana ya. Ya Sinan yapınca oluyor, ben yapınca niye olmuyor ya? Arda? Ya demek ki sen kalın kafalıymışsın ya.
Mühendisbaşı nerede? Zaman bozanlar nereye gitti? Tez konuş, zamanım yok. Sen bilirsin. Konuşmadan bir şey anlatan insanlara bayılıyorum.